Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalının yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta restoran kuracağız ve bugün restoran işletmeye çalışacağız. Big Games mükemmel bir yeni oyun yapmış arkadaşlar. Bu bir restoran oyunu e, ve bir restoran açıp burayı işletmeye çalışacağız. E, Big Games güzel oyunlar yapan bir şirket ve güzel bir oyundayız. Prova'nda kendi restoranda ilk olarak oyun bize bir tutorial, yani nasıl oynandığını anlatıyor. Müşteriye gönder diyor. Müşteri, evet tamam, müşteri şimdi <laughs> mekana davet ettim arkadaşlar. Ee, kısa bir tutorial bunu yapacağız. Sonra oyuna başlıyoruz. Yeni bir oyun popülerde çok fazla oynanıyor. Bakalım nasıl bir oyunmuş göreceğiz. Ne yapacağız? Burada hiçbir şey yok diyor. Ha, önce siparişi almamız lazım. Dostum başladın mı? Başladım. Birazdan da yana geleceğiz programda. Sen de başla. Umarım videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Attık abi. Ali Usta. Ali Usta coşuyor. Ali Usta coşuyor. Birazdan aşçı da tutacağız. <laughs> Ali Usta geri geliyor arkadaşlar. Tamam, yemek nereye çıktı abi? Ha, yemek burada. Of, pizza. Ben yiyeceğim bunu. Neyse tamam, sipariş yapalım. Şimdi kolaymış o zaman. Afiyet olsun. Beğendin mi? Beğendi ya. Arkadaşlar burada da Big Shop bölümü varmış. Burada da malzeme alabiliyormuşuz. Ee, parayı bıraktı, ben bir parayı alayım abi. Bir dakika tamam. Ee, oradan da malzeme alacağız. Güzel bir oyun. Arkanıza yaslanın. Başlıyoruz. Bulaşıkları da ben yıkayacağım ya. Dostum ne sandın, işletme sahibisin. Her şeyi yapacaksın. Oo, ben tutarım şimdi, bulaşıkçı falan tutmamız lazım. E, çalışan bölümü geldi arkadaşlar. Buradan da bir çalışan tutacağız. Bir aşçı, aşçı geldi. Ali Usta. Onun ismi Preston ama aslında Ali Usta. Her şey bu kadar Eron Papi. Ee, sonra tekrar görüşeceğiz. Güzel bir zaman geçirmeni diliyorum restoranda. Hoşça kal. Oyunun yapımcısı gitti. Şimdi oyun bize kaldı arkadaşlar. Ali Usta ne yapıyorsun? Ali Usta ne yapıyor? Buradan şimdi garson da alayım mı? Dostum parayı harcama. Ne? Ama ben garson almazsam her işi ben yapacağım ya. Ben işi, her işi ben yaparsam yandık. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ali Usta hemen yemeklerin siparişlerini alalım. Dostum siparişi sen alacaksın. Ali Usta. Allah'ım Ali Usta ne yapıyorsun Ali Usta? Ali Usta siparişleri almamız lazım. Dostum aşçı, aşçı o dostum, garson alacak. E garson kim? Dostum sensin. Ya her işi ben yapacaksam yandık, yemeği de ben yapayım. Ali Usta çılgın çıktı ya, geziyor oralarda, ben ne yaptığını anlamadım. Efendim yemek siparişlerini alıyoruz. Ha, ben sipariş aldıktan sonra Ali Usta geldi. Bak ne yapıyor bak. Hepsini yakma bak, havaya uçuracağım bize he. Tamam bu ne yapıyor? Dostum adam yemek yapıyor, bırak ya dostum. <laughs> Değişik yemek yapıyor. Bütün ocakları açtı, havaya uçacağız şimdi. Efendim hoş geldiniz, buyurun. Şimdi küçük bir yer arkadaşlar. Büyüteceğiz ama burayı. Bakalım videonun sonunda ne kadar büyük olacak göreceğiz. Yemekler geldi mi diyor. Yemekler gelmemiş Ali Usta, hadi hızlı ol biraz ya. Oo, Ali Usta ile işimiz zor.
Birazdan arkadaşlar shop'a da gideceğiz. Şunu da ben yapayım. Shop'tan da güzel bir şeyler alalım. Hızlanmamız lazım çünkü. Oyunda bakalım pro olabileceğiz mi? Robux'ta harcayacağım tabii ki azıcık falan. Yemekler hazır mı? Ali Usta. Müşteriler kaçacak şimdi. Efendim pizzanız. Pizza buraya. Ay güzelmiş he. Dostum on numara. Ben bayıldım. Ye bakayım. Afiyet olsun. Bak bizim pizzaları başka bir yerde bulamazsınız ha. En iyisi burada. Buyurun efendim tostunuz. Aha dostum selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam. Mekanımıza hoş geldin. Ali Usta provanda bir masa açalım. Provanda geç. Dükkan senin. Ne istersin? Dostum eyvallah sağ ol, tokum ben. <laughs> Açsan yani yaptırayım Ali Usta on numara lezzetli yapar. Buyurun efendim. Evet siparişlerimizi dağıttık arkadaşlar. Oh öyle bir yiyorlar ki benim canım çekti. İkinci kat ee, Floor iki arkadaşlar dört bin beş yüz para veya elli Robux alabilirsiniz. Biz şu an birinci kattayız. İkinci kata gitmeye bence şu anda gerek yok. Zaten paramız da yok. Oo ne güzel yiyorlar. Aa para bıraktı. on beş verdi. Eyvallah abi, Allah bin bereket versin. Ama bak garsonluğu ben yapıyorum. Bulaşıkları ben yapıyorum. Dostum hepsini sen yapacaksın. Ama çok zor. Hayatım, hayatım çok zor. Gitti. Provanda gidiyor. Ben senin mekana geleceğim Provanda. Dostum beklerim. <laughs> Geleceğim. Bir ziyafet çekeyim. Evet, bulaşıkları yıkıyoruz. Tabakla parayı birlikte alıyoruz. Ali Usta. Ali Usta var ya beni yordun bugün Ali Usta. Hiç konuşmuyor. Hiç hiç hiç. Hiç. Şu parayı alayım da çalmasınlar. Parayı alamadım, parayı alamadım. Para orada kaldı. Aldım. Evet. Bakalım sen ne istiyorsun bakayım. Ali Usta siparişler. Arkadaşlar şimdi garson alacağım. Ben yoruldum. Ayaklarımın altı ağrıdı ağrıdı. Robux'ta alıyorum garsonu. Dostum ben ne yapacağım o zaman? Sen de oynayarak çıkart işte. Ben pro oluyorum, sen de noob oluyorsun promanda. Ben Robux'a ne kadar ilerliyorum, sen Robux'ta ne kadar ilerliyorsun. Dostum bir de bir gün tersini yapalım. <laughs> Tamam. Bir gün de o Robux harcar, ben normal gelişirim arkadaşlar. Şimdi bir aşçı tuttum arkadaşlar. İki tane aşçımız var. Bir tane de garsonumuz var. Bu garson da çılgın birine benziyor. Hakkımızda hayırlısı inşallah. Aşçılara bak be. Ali Usta ve Hasan Usta diyelim ona da. Hasan Usta, Ali Usta coşuyor. <laughs> Aygazlardan ateşler fışkırıyor ya. Bunlar havaya patlatacak burayı vallahi bak. Şapa gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan bir masa takımı alacağız. Ekstra içeri büyütmemiz lazım çünkü. Ali Usta'ya da sonra buradan bir tane aygaz alacağız. Yemek yapma yeri. Abi bu nasıl bir şey böyle? iki yüz bin dolar. Ali Usta onunla coşar var ya. Turboya takar. Onu alacağız onlardan. Güzel bir tane. Ali Usta çok istiyor çünkü, alalım. Masa sandalye takımı için tabii ki paramız yok arkadaşlar. Robux harcıyoruz. Robux harcıyoruz. Dostum bir gün daha harcamasan şaşarım. <laughs> Yoksa nasıl gelişeceğiz programda? Arkadaşlar mekana geldik.
Ali Usta ile Hasan Usta iyi anlaştılar. Kavga ediyorlar arada falan ama e, birbirleriyle diyalogları iyi arkadaşlar. Yani uyumlu çalışıyorlar. Arada bir tartışıyorlar. Şu ocakları paylaşamadılar bir türlü. Modern masa aldım. üç tane. üç tane de sandalye aldım. Amacımız mekanı büyütmek ve müşterileri tabii ki arttırmak. Gelir elde etmemiz lazım. Close diyor. Kapatalım. Şunu. Allah, mekanı kapattım. Dostum geçmiş olsun. Abi ben alttaki şeyi kapatacaktım. Tamam kapanmadık. Açız açız açız. Bütün müşteriler gitti. Allah'ım ben ne çılgın bir çocuğum. Ama close diye koymuş onu. Ben de bu yaptığımız menüyü kapatacağız sandım. Bir tane parke aldım. Fakirim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oraya böyle bir sürü parke dizmemiz lazım. Şimdilik bir tanesini koyduk. <laughs> Onunla her yeri kapatacağım. Bu alttaki parkeyi beğenmedim. O kahverengi parke daha güzel. Mekanı kapattım ve yanlışlıkla açtım. Müşterilerin gelmesi lazım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yaptığımı da bilmiyorum ki ben ne yapıyorum ya. Aşağıdaki close'a sakın basmayın oynarsanız. O dükkanı kapatıyormuş. Dostum ben de öğrendim senden, basmam da. Bu romanda var ya çok fenasın. Efendim afiyet olsun. En güzel pizzalar burada. Aşçılarımız son derece son derece özverili çalışıyor. dört yüz yirmi beş istiyormuş da onu sonra alalım. Bir tane daha aşçı alsam yer yok zaten arkadaşlar. Garson güzel servis yapıyor. Garson da beğendim. Abi sizde bir tane ocak alayım mı Ali Usta? Ali Usta konuşmuyor ki. Probandan yana gidiyoruz arkadaşlar. Bakayım onunla durumlar ne. Sonra Ali Usta'ya bir tane daha ocak alacağız. Ali Usta diyor biraz hızlanmam lazım diyor. Yeğenim. Ona turbo ocak alacağız. Turbolu uçacak yani. Uçarak yemek yapacak. Dostum o nasıl bir şey? <laughs> Vay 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 Brabandam. Dostum gel dostum bir yemek ısmarlayayım. Vay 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 mekana bak be. Mekana bak be. Senin Ali Usta da burada. Bende iki tane var. Hem Ali Usta hem Hasan Usta. Akşama kadar tartışıyorlar. Güzel ama sandalye masası çok az. Brabanda burayı arttırman lazım. Bakayım ne yemek, yemek yapmış. Bak bizim mekana gelin. A, yukarıda Heron Papi'nin restorana gelin. On numara. Dostum bak böyle müşteriyi çalma. <laughs> Arkadaşlar Ali Usta'ya ocak alacağız. bin dört yüzü bunu alayım mı? Acaba bunu daha hızlı yemek yapacağız herhalde bununla. Diyor ki git diyor düzgün al diyor. Aldım son son model bir tane ocak aldım Ali Usta. Sıfır. Ali Usta ocak geldi, hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Şuradan şimdi koyalım. Burada. Yeri de var zaten, hazırlamış. Ali Usta az önce hazırladı. Çekti hemen dedi. Boş daha yeğenim getir dedi. Şuraya koyayım. Ali Usta koydum, hadi hayırlı olsun. Dostum nasıl bir şey o? Dur başladı şimdi bismillah. Aa Hasan Usta başladı. Hasan Usta yavaş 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 açın, yavaş açın. Daha yeni aldık bak. Ali Usta, Hasan Usta coşuyor. Heron Papi'nin restoranı. Şu paraları alalım. Çok para harcadım. Şimdi para toplamam lazım biraz. Para niye alınmıyor ya? Arada para alınmıyor. Bir hata var.
Arkadaşlar yeni yem- yemek menüsü açtım. Daha fazla para kazanmamız gerekiyor. Buna Robux da açıyorum. Tamam. O açayım level üç. Bir sürü yemek var. Bakın. Bunların hepsini açmamız lazım. elliye kadar gidiyor level elli. Çok zor oyun. Ama severseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Siz like atarsanız biz de bu oyuna devam ederiz. <gasps> Zengin adam geldi. Harbi diyorum, Roblox'un zengini geldi. Dostum kim o? Var ya kafasında dolar işaretli adam. Vallahi aha siparişi verdi. Of. Abi dur, ben yemeğini ben yapayım. Özel müşteri geldi Ali Usta. Çok dikkatli olmamız lazım. Ondan iyi para gelebilir. Özel müşteri. Vay. Adam Roblox'un zengini arkadaşlar. Bir masa takımı daha alıyorum. Mesela üç tane masa seçiyorum. üç tane de sandalye seçiyorum. Orada üç, iki, bir onların anlamına geliyor. Yani üç tane mi almak istersin? iki tane mi, bir tane mi? Zengine bak, dikkat edin Ali Usta, Ali Usta o çok önemli bir adam. Yemeği çok düzgün yap Ali Usta. O çok değerli bir müşteri. Aha sosisli yiyor. Yesin o, şimdi şunları koyalım. Dostum bakayım kaç para verecek söyle bana. Tamam. O var ya buramanda. Büyük ihtimalle oyunun yapımcısı özel getirdi onu. Bakıyorum, izliyorum onu. Hiç çaktırmadan izliyorum. Sosisli yiyor şu an. Zengin adam. Bakın kaç para vereceksin abi. Beğendin mi? Allah servet bıraktı. <gasps> iki yüz yetmiş. Dostum yok artık. Harbi diyorum abi, bir daha gel ya. Sen on on beş kere gelsen zaten biz beş kat daha çıkarız ya. Dostum bana da gelsin. <laughs> Bana geldi sadece. Abi bekleriz. Aygaz nasıl? Uçuyor ya. Hasan Usta daha çok uğraşıyor Aygaz'la arkadaşlar. Ali Usta beğenmedim, anlamadım ki ya. Restoranım da coşuyor ya. Bak yeni müşteriler orada bekliyor. Garson almıyor onları bak, görüyor musun? Ya her işi ben yapacağım ya. Her işi ben yapacağım ya. Patron olmak zor abi. Buyurun efendim, hoş geldiniz. E garson biraz hızlan. Garsona da bir isim bulamadım arkadaşlar. Ali Usta, Hasan Usta duruyorlar öyle. Arada bir donup kalıyorlar, ben de anlamadım. Şunların servislerini hemen açalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne yersiniz bakalım. Tamam. Evet, bir pizza servisi çekiyoruz. Pizza. Hızlı olalım, seri olalım lütfen. Şu fırınlara bir boş bırakın. Aygazları bir boş bırakın. Biz biz de bir iş yapalım. Buyurun sosisiniz efendim. Şu paraları toplayalım. Tamam oğlum, yeni müşteri geldi. Müşteriyi al. Dostum. Dostum benim mekan coşuyor. Sen benim mekan, ben yetişemiyorum mekana. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bulaşık yeri alacağım. Neden? Çünkü tabakları koyacak yer yok. Şunu alayım. Abi o nedir ya? Elime tabak alıyorum, tabağa koyacak yer bulamıyorum. Biraz bulaşıkları hızlı yıkamamız lazım.
Bir de bu garson çocuk da o Ali Usta ile Hasan Usta bakın orada tam bulaşık yerinin orada aygazı koyduk. Çocuk orada sıkıştı kaldı. Burada da yıkasın. Ben de rahat yıkarım burada, tamam. Bak oraya koydum. Orada yıkayalım artık. Ali Usta ile Hasan Usta'yı çarpmaya gerek yok. Mesela boş tabağı alayım. Aa, orada niye yıkayamıyoruz? Onu yeni koyduk oraya. Boşa mı koyduk yoksa? Dur bakayım. Herhalde orası dolunca oraya koyacağız. Bakayım. Ya yine koyulmuyor ya. Burada da bulaşık yıkayalım. Bu kocaman şey aldım ben buraya. Boşa mı? Yanlış bir şey mi aldım ben yoksa? Arkadaşlar o bulaşık yıkama yeri değil mi? <laughs> Ben ne aldım? He tamam. Oba. Daha mı hızlı yıkıyor? Harbi daha hızlı yıkıyor sanki. Oo, birkaç tane tabak koyabiliyoruz. Kapasitesi arttı arkadaşlar. Öbürüne çok fazla tabak koyulmuyor. Of be, mekanım coşuyor. Efendim hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun. Ali Usta azıcık seri abi. Azıcık seri, mekan coşmaya başladı. Mekan coşmaya başladı. İyi para gelecek şimdi birazdan. Buyurun. Bütün işi ben yapıyorum. Bir tane daha garson alsam mı acaba? Dostum bende garson yok, ben çalışıyorum. Bende bir tane var, yine ben çalışıyorum. Yetmiyor yani, bir tane söyleyeyim sana Promanda. Arkadaşlar yeni bulaşıklık mükemmel. <laughs> on numara çalışıyor. Bütün tabakları koyuyoruz buraya. Bakın bir sürü tabak koydum. Onların hepsi tek tek yıkanıyor. Böylece daha hızlı çalışabiliyoruz. Oh be, mekana bak ya. Abi şu müşterileri al be garson ya. Allah aşkına ya. Yoruldum ya. Yoruldum ya. Patron olmak zor abi ya. Bütün işi ben yapıyorum. Arkadaşlar bir tane daha garson aldım. Bunu yapmak zorunda kaldım. Çünkü yetişemiyorum artık. Bir köşede artık dinlenmem lazım. Patron olduk. <laughs> Bir tane daha aşçı geldi. Üç tane aşçı, bunlar birbirlerini yemez inşallah. Hasan Usta, Ali Usta. Evet, üçüncü ismi siz söyleyin arkadaşlar. Aklıma gelmiyor artık. Mehmet Usta diyelim. Yoruma yazın bakalım. Hasan Usta, Ali Usta, Mehmet Usta coşuyorlar. Üç tane fırın var, aygaz var. Hepsi onlara yetiyor zaten. Bir tane daha altın sarısından koysam var ya, Ali Usta coşacak da onu almam zor. Çok pahalı. Ali Usta diyor ki dakika başı altın sarısı olana. Abi nasıl alayım onu? iki yüz bin. Onu almamız çok zor ya. Harita var ya, çok güzel arkadaşlar. Vay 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 dostum hoş geldin. Vay. Güzel masa büyütmüşsün yani. Bayağı bir büyümüş. Bence güzel olmuş provanda. Dostum bak müşteri çalma. <laughs> Yok yok, şaka yaptım az önce. Bir tane aşçı. Aa, garson almışsın. Gel. Arkadaşlar şimdi provanda benim mekanı görmeye giriyor. Şaşıracak.
Gel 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 bak. Dostum vay be, kalabalığa bak. Sen aşçıları falan görüyor musun? Ortamı görüyor musun? İki tane garson var. Üç tane aşçım var. Dostum bunlar nasıl çalışıyor böyle? Çok uyumlu çalışıyorlar. Başta biraz tartıştılar ama sonra anlaştılar. Mekanımız böyle işte bu romanda ya. Umarım beğenmişsindir. Şu paraları alalım. Az önce zengin adam iki yüz yetmiş verdi panda. Dostum bana gelmedi. Sana gelmediyse ya, e, şanssızlık işte. Onu bekliyorum tekrar. Bir kere daha gelse var ya, üf be. üç dört kere gelse zaten on numara olacak da. Şunu şuraya koyalım. İyi ya, mekan beğendin mi? Dostum bayıldım. Mekanım yakıyor ya. Oo, level aldım. Arkadaşlar kaç level oldum ben? Sabahtan beri oynuyoruz. Sağ iki level olduk. Sabahtan beri oynuyoruz. Sadece iki level oldum. Oo, zormuş oyun. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz bu oyunu. Ben bayıldım ya. Ama beğenirseniz devam etmeye çalışırız. on on beş bin like atarsanız devamını çekmeye çalışırız. Bu diğer restoran oyunu gibi ama sanki ondan da güzel mi bilmiyorum. O da güzeldi de bu da güzel. Burada bitirelim. Bir tane daha çalışan aldım. Sonraki videoda artık devamını çekmeye çalışırız arkadaşlar. Bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.